Evet canlarım, canlarım, canlarım. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Oğlumun evindeyim, kızımın evindeyim. Bugün buradayım. Niye buradayım? Canlı yayın yaptığımız için. Bir gün Fulya bana geliyor. Bir gün ben Fulya'ya gidiyorum. Burası Fulyacığımın evi. Küçük minik malikanesi. Bulaşık makinesini boşaltıyor. Bizde her şey doğal. Dost doğal. Böyle Fulya'nın evi. Böyle arkadaşlar. Burası. Ben size buradan daha baştan güzel bir ev turu yapacağım aslında. Fulya'nın evinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fulya'nın televizyonda Seldalı günler. Her yerde ben varım. Her yerde, telefonlarda, televizyonlarda. Her yeri Seldalı günler sardı.
Evet, burada tavuğuma sos hazırlıyorum. Ne koydum? Sıvı yağ koydum. Salça ve yoğurt koydum. Hardal koyuyorum birazcık da. Şöyle. Yeterli.
Tavuk sosu he?
Evet, biraz mayonez koyuyorum. Mayonez az koyuyorum zaten. Diğerlerine göre. Sonra baharatlarımı atıyorum. Tuz. Şöyle yeter o. Biraz karabiber. Kekik atıyorum. Kekik çok yakışıyor tavuğa zaten.
Hı hı.
Kırmızı böyle. Bu patates baharatı aslında. Ama ben bunu tavuğa da koyuyorum.
Bu baharatlar arzuya kalmış değil mi? Damak tadına göre.
Evet. Böyle. Sosum böyle şu anlık. Bunu karıştırıyorum. Sonra tavuğumu birleştiriyorum. Sonra da fırına atıyorum bunu.
Hadi.
Evet. Bunu böyle karıştırıyorum. Yağsını biraz fazla koymuşum sanırım.
Olsun, iyi olur yağlı yağlı. Malzemeden kısmayacağım Fulya. Malzemeden çalmayacağım.
Sarımsak da koyabilirsiniz. Sarımsak da güzel oluyor.
Soğan rendesi de olur mu Fulya?
Soğan da olur.
Bence soğan da olur. Sarımsakla soğan rendeleyeceğim.
Şimdi şöyle yediriyorum. Yani bu güzel oluyor. Biz bunu bayağı seviyoruz. Biraz daha salça koyacağım buna. Az koymuşum çünkü.
Niye? Rengi için mi oluyor salça?
Evet.
Bence ideal ya.
Yok bence değil anne. Ben böyle yapmıyorum anne. Sen evde salçanı az koy anne, tamam mı?
İyi hadi. Burası senin evin. Bildiğin gibi yap.
Böyle biraz salça ekleyeceğim buna sadece. Sonra tavukları tekrar bununla buluştururken zaten çekeriz. Ben iyice sosladım.
Patates de olur değil mi koysan içine?
Evet olur. Böyle.
Ortasına da böyle hani mesela yazın değil mi? Daha güzel oluyor domates, biber, patates.
Evet olabilir. Şöyle alalım.
Sos gerçekten güzel. Bu güzel olmaz mı ya?
Bir de sarımsak ekledim ben. Sonradan ekledim sarımsağı. 2 diş de sarımsak ekledim. Zaten bu çok yenmiyor. Pilav da yapacağım yanına.
Evet.
O yüzden hepsini yapmayacağım bunu zaten.
Evet şu kalanı zaten nasıl olsa buzlu daha.
Şöyle. Bize 4-5 tane yetiyor hatta İbrahim'le birlikte ikimize.
Fulya benim çektiğim çekimleri hiç beğenmez.
Evet bunu da beğenmeyeceğim zaten farkındayım ama.
Gülüyor falan yani böyle benden.
Ay döktüm sosunu da.
Yeter o kadar ama şurada.
Evet bu da yeter.
Şurada.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ben buraya böyle brokoli koydum haşlansın diye. Burada annem de bulgur pilavı yapacak.
Vallahi canım pilav istedi. Ben brokoli falan yemem Fulya.
Sen onu da yersin.
Bugün Fulya'yla ikimiz varız akşama.
Evet.
Fulya'nın kocası gelmeyecekmiş akşama.
Şöyle bir de havuç, turp böyle bir salata yapacağım. Brokolim de haşlandıktan sonra onun üstünde limonlu sarımsaklı bir sos yapacağım. Böyle.
Brokoliyi ben yer miyim ki Fulya, sever miyim ki?
Bilemiyorum ki anne yani.
Çok sevmem ben öyle şeyleri.
Hı. Annem soğanları doğradı.
Şuralarda bir yerde sarımsak ha. Biraz acele ediyorum. Acıktım. İri iri gibi oldu da olsun.
Burada da böyle tavuklarımızı attım ben fırına. Bunlar da pişsin. Onu da göstereceğim. Bulgur pilavımızı görüyorsunuz. Biraz salçası fazla oldu sadece. O da önemli değil. Tadı gayet güzel, lezzetli. Tavuğum hala fırında. Tavuğu da çıkarttıktan sonra göstereceğim. Evet, tavuğumuzu da çıkarttık fırından. Böyle bulgur pilavımızı da koyduk. Şurada da böyle brokoli salatasını da koyduk. Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Her gün Halil İbrahim'le yiyecek değilsin. Bugün de benimle yiyeceğim Fulya.
Evet.
Evet arkadaşlarım, canlarım, dostlarım. Tekrardan merhaba mı diyeyim. Selamun aleyküm diyeyim. Aleyküm selam diyeyim. Selamımı da geri alayım. Biz Fulya ile yemeğimizi yedik ana kız. Fulya her gün yalnız yiyecek değil. Koca Halil İbrahim'le yiyecek değilsin yalnız demişim.
Tabii.
Bugün de benle yedin. Fulya'nın kocası bugün dışarıda. İşleri uzamış.
Bugün de beraber yedik. Ana kız akşam yemeğimizi Allah ne verdiyse. Şimdi de çayımızı içiyoruz. Mutfağı da topladık. Zaten iki tabağımız vardı Fulya'yla. Pek bir bulaşık da çıkarmadık. Güzel akıllıca yedik yemeğimizi dökmeden. Saçmadan dökmeden. Böyle işte arkadaşlar ya. Bir yandan canlı yapıyoruz. Bir yandan vlog hazırlıyoruz. Bir yandan hazırladığımız vlogları seyrediyoruz. Bir yandan da düşünüyoruz daha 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 ne yapabiliriz diye. Mesela siz bize yorumlarda yazın. Şunu da yapın, bunu da yapabilirsiniz. Fikirler verin bize. Gerçekten fikirlerinize ihtiyacımız var.
Evet.
Acaba siz hoşlanıyor musunuz? Sizi sıkıyor muyuz? Bunaltıyor muyuz? Ya da size çok mu yükleniyoruz acaba? Ne yapıyoruz yani bilmiyoruz. Bizi bir yönlendirin yorumlarda. Ondan sonra bugün hiç eve öğlenleyin geldim buraya. Daha da eve gitmedim. Herhalde gider miyim, gitmez miyim bilmiyorum da onu da.
Ev kaçıyor çünkü.
Ben evimden bu kadar, ben Fulya'ya var ya gelmezdim. Fulya kaç kere geldim sana?
Bilmiyorum ki anne.
Hiç yani beş parmağın beşini geçmez 2 senedir Fulya burada. Ben öyle evimden de pek çıkmam. Ben aslında evciyimdir. Evimi severim. Dışarıya öyle çıkıp gezmeyi, çarşı pazar sevmem yani. Evde otursam hiç çıkasım gelmez bir yere. Sırf bu Fulya'ya da inanın ki sizin için geliyorum. Şu YouTube işine girdik ya. Sizlerle de tanıştım. Gerçekten o kadar seviyorum ki sizi. Bu var ya lafta, sözde, yalandan, dilde falan değil. Ta gönülden söylüyorum. Ta yüreğimden gelerek söylüyorum. Vallahi sizi çok sevdim. Seviyorum. Hele canlı yayınlar süper geçiyor. Süper harika geçiyor. Beni hiç ulaşamayacağım, hayal edemeyeceğim seviyeye, zirveye getirip koydunuz beni. Allah hepinizden tek tek razı olsun. O parmaklarınız, o elleriniz, o gözleriniz, o gönülleriniz dert görmesin. Ne diyeyim ki daha size? Kaç olduk Fulya? 1500 olduk mu ki bilmiyorum.
Az kaldı. 1500'e çok az kaldı.
Ya 1500 ne demek? Ben 2 günde 1500 yaptınız beni. Hiç hayal edemeyeceğim yere geldim. Allah sizden razı olsun. Ben hatta bırakmayı da düşünüyordum. Gerçekten bırakmayı düşünüyordum. Dedim bir girdim baktım boyumun ölçüsünü aldım. Usulca gideyim yerime oturayım dedim. Ama tam yerime oturup gidip yerime oturacakken sizler beni aldınız, dur dediniz, gitmek yok. Ben böyle elim böğrümde oturuyorum. Size soruyorum. Abonemiz kaç oldu, like'ımız kaç oldu, kaç kişiyiz? Hep bunların bilgisini bana siz veriyorsunuz. Hatta size şunu diyorum, bir kişi dışarıya çıkıp da bir dışarıya baksın diyorum. Böyle bir mahalleyi kolaçan ediyor bir kişi geliyor bana dışarıda <laughs> ne var ne yok anlatıyor. Aramızda yani öyle bir bağ, öyle bir haberleşme kurdum. Benim dilimden anlıyorsunuz, ne demek istediğimi anladınız. Kalben bağlandık. İlla yani böyle kan bağı şey şart değilmiş. Gönül bağı da oluyormuş. İnsan gönül bağı da atıyormuş köprüler birbirine. Ya diyemiyorum, bilmiyorum, saçmalıyorum belki de. Dediğim gibi arkadaşlarım, canlarım, dostlarım, bize yorumlarda fikirler verin. Şunu da yapabilirsiniz, bunu yapmayın. Daha daha iyisini olabilir. Şöyle böyle diye bize fikir verin, akıl verin, yönlendirin. Böyle işte. Dediğim gibi bugün Fulya'dayım. Saat 2'de mi geldim? Öğlen geldim buraya. Öğlenden beri canlı yayın yapıyoruz. Bir yemek molası verdik Fulya'yla. Yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı içiyoruz. Şimdi hem bir taraftan çay içip tekrar canlı yapacağız. İnşallah canlımıza buyurun. Günde 2 kere canlı yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz da. Bir canlımız saat 3'te oluyor. Bir diğeri 7.30 böyle 8 gibi 7 gibi o civarda yapıyoruz. 2 kere yapıyoruz. İnşallah bekleriz canlılarımıza da. Geliyorsunuz da zaten. Sizleri fazla sıkmayayım ben. Fazla tutmayayım, bunaltmayayım. Gönlünüze, yüreğinize sağlık. Abonelerime binlerce kere teşekkür ediyorum. Yeni gelenlere hoş geldiniz, ayaklarınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık diyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun bugünlük. Hoşça kalın, seldalı günlerde kalın, iyi akşamlar diyorum.